Selamun aleyküm arkadaşlar. Güneşe çıkartayım güzelce. D vitaminini alsın. Yavru kışa denk geldi. Çoğu kez hava zaten bulutlu olacak. Sütle karışık yalını da yaptım. Et suyundan da koydum. Yedi, doyurdu karnını, karnını. Yaramaz. Ben telin dışına çıktım, telleri kemirmeye başlıyor. Biraz agresif sanırım. Kimse de yok. Arkadaşlar bir ben varım. Gel. Gel. Bir daha mı acıktın? Dur şimdi yine vereceğim sana mama. Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Biraz bir kaşıntısı var ama ufak bir kepeklenmesi var. Hemen aşısını vurayım da geçsin, güzel büyüsün. Gel, gel, gel. Bücür gel. Bücür. Bücür. Aferin lan sana. Uyanıksın ha. Çok uyanıksın. Dışarıda yiyecek bir şey kalmamış. Atmacalar da sürekli geliyor civcivleri yakalamaya. Az önce buradaydı. Odunun üstüne kondu. Buna da bir isim lazım. Öneriniz varsa söyleyin arkadaşlar. İyi isim takmak lazım. Ne oldu?
Bunun aşısı olana kadar biraz beze sirkeli suyla bir şey süreyim. Süreyim kaşıntısını alsın. Bücür. Aşılarını da yaptı mı tamamdır. Gel, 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 gel. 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 <laughs> Yok mu senin arkadaşın? He, güneşi buldun. Yat. Bak tavuklara saldırmak yok ha. Sakın. Onlara çabuk alış. Ben beğendim. Güzel köpek arkadaşlar.